Değerli arkadaşlar, Kur'an eğitimi ve öğretimi ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilmeniz için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Rabbim rızasına uygun ifade ve istifadeyi cümlemize nasip etsin. Kur'an ile dolu bir hayat temennisi ile hayırlı seyirler değerli arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, harflerin çıkış yerleri olan mahreç konusunu ele alacağız. Elbette bu konuyu fazla detaya girmeden, fazla tekniğe girmeden uygulamalı bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Zaten bu bir gerçektir değerli arkadaşlar. Bize teknik fazla sorulmaz. Bize uygulama lazım. Uygulama gerekli. Şayet harfleri yerli yerince çıkarttığımız zaman, kıraat alanında Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman mahreçler, sıfatlar yerli yerince çıktığı zaman kimse bize bu nereden çıktı, nasıl çıktı söylemez. Dolayısıyla biz bu teknik bilgilere fazla girmeden, fazla detaya girmeden bu mahreç konusunu işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi dedik mahreç, maharici huruf, maharici huruf dediğimiz zaman yani harflerin çıkış yerleri nelerdir? Elbette bazı teknik bilgiler de bize gerekli. Şunu bilmemiz gerekiyor mesela. Harfler 5 bölgeden çıkıyor. 5 bölge. Bu bölgeleri bilmemiz gerekiyor, kavramamız gerekiyor. Nedir bunlar? Birincisi cevf. Cevf yani ağız ile boğaz arası içinde olan boşluk. Boğaz ile ağız içerisinde olan boşluğa cevf diyoruz. Bu birinci bölge. Birinci mahreç bölgesi. İkincisi halk bölgesi, yani boğazdan çıkan harfler. Üçüncüsü lisan bölgesi, yani dil bölgeleri. Dil bölgeleri ağzın içerisinde dilin yukarıya çıkması, aşağı inmesi dil bölgesi. Buna böyle bir tarif vereceğiz. Dördüncüsü şefeh bölgesi, yani dudaktan çıkan harfler. Ve beşincisi değerli arkadaşlar hayşum, yani genizden çıkan harfler.
İşte biz bunları izah etmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Mümkün mertebe detaya girmeden kısa bir şekilde, anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, birinci bölgemiz cevf bölgesidir. Cevf. Cevf bölgesi boğaz ile ağzın içinde olan boşluktur. Boğazın ve ağzın içerisinde olan boşluk. Oradan üç tane harfimiz çıkıyor değerli arkadaşlar. Üç tane harfimiz çıkıyor. Nedir bunlar? Vav, ye, elif. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi e dediğimiz zaman e, e, elif, e, m dediğimiz zaman mesela elifi bir harf ile okuduğumuz zaman B dediğimiz zaman bak boğazın ve ağzın boşluğundan çıkan bir ses göreceksiniz, duyacaksınız. B, B gördünüz mü? Ağzın içerisinden çıkıyor. Evet, ağız ve boğazın içinde olan boşluktan çıkıyor. Evet. Mesela V, V gördünüz mü? V, evet. Ağız ve boğazın içindeki boşluktan çıkıyor. Y, Y şekliyle okuduğumuz zaman hemen fark edeceksiniz ki bütün bunlar cevf dediğimiz ağız ve boğaz arasında, boğaz ile ağız içinde oluşan boşluktan çıkıyor değerli arkadaşlar. Elbette şunu da ifade edelim. Bu bahsettiğimiz bu harfler bizi başka yerlere götürüyor. Nedir onlar? Tecvid ilminde vav, ye ve elif ne harfleridir? Harf-i mettir. Uzatma harfleridir. İşte bu uzatma harfleri boşluktan çıkıyor. Bir harfi uzattığımız zaman o ağız boşluğundan, boğaz içerisindeki boşluktan çıkıyor değerli arkadaşlar. Peki hemen kısa bir şekilde bu harfi meddi anlatmaya çalışayım. Ufak bir şeyle, tarif ile hemen harfi meddi anlatmaya çalışacağım. Ve ne zaman harfi medd olur? Vav sakin olsa, makabli madmum olsa harfi medd olur. Evet. U dediğimiz zaman vav sakindir. Makabli nedir değerli arkadaşlar? Damme. U gördünüz mü? U dediğim zaman hemen ağzın içerisinden bir ses çıktı. Boşluktan, ağız boşluğundan.
Evet. Y ne zaman harfi med olur? Y sakin olsa, makabli meksur olsa yine harfi med olur. Mesela T dediğim zaman gördünüz mü? T nereden ses çıktı? Ağzın içerisinden bir ses çıktı değerli arkadaşlar. Ne dediğimiz zaman elif sakindir. Makabli meftuh olduğu için harfi med olmuştur. Ama şuraya dikkat edin. Bunu da izah edeyim ve bitireyim cevf meselesini. Şimdi değerli arkadaşlar, elif devamlı sakindir. Bunu unutmayın. Elif devamlı sakindir. Sakin olan elif devamlı harfi med değildir. Unutmayın. Çoğu zaman harfi med olur. Hani Karabaş tecvidinde diyor ki ama elif ise daima sakin olup makabli meftuh olmakla cemii zamanda, çoğu zamanda harfi med olur. Öyle bir ifade vardır. Peki bu ne demektir? Bazı istisnalar durumunda harf med olmaz değerli arkadaşlar. Nedir bunlar? Mesela iki harfin arasında bir elif olduğu zaman, iki harfin arasında bir elif geldiği zaman o harf med değildir. O nedir değerli arkadaşlar? Vasıl hemzesidir. Değil mi? Evet. Veyahut elif lam takısı geliyor ya, elif lam takısı, lam-ı tarif diyoruz. O lam-ı tarifin yanındaki o elif de harf-i med değildir. O elif lama bağlı bir elif olduğundan dolayı o da aynı şekilde elif lam takısına geçmeden evvel bir harfin lama bağlanması söz konusu. O elif vasıl hemzesi hükmünde olduğundan dolayı harf-i med değildir. Dolayısıyla çoğu zaman harf-i med olur. Ne dediğimiz zaman yine aynı şekilde değerli arkadaşlar harf-i med olmuştur. Şunu da unutmayalım değerli arkadaşlar. Elif ile hemze arasında farklar vardır. Nedir? Elif hareketsizdir. Elif'in harekesi yoktur. Fethası, kesresi, dammesi yoktur. Harekeler üç taneydi değil mi? Evet, fetha, kesra ve damme. Evet. Şimdi eğer elifin harekesi olursa, elifin fethası olursa, kesresi olursa veya dammesi olursa bu sefer elif olmaktan çıkar ve hemze halini alır değerli arkadaşlar. Bunu da iyice bilmemiz gerekiyor.